Herkese merhaba. Şase kablosuna lehim yapılması.
İletim sağlaması için.
Bir anlatır mısın abi neden yapılır? Faydası ne olur?
İletimi sağlaması için. Şase yapar. Şase almaz, devre tamamlamaz. Benzin göstergeleri, hararet göstergesi yükselir.
Göstergelere zarar verir yani kaçak yaparsa.
Tabi.
Tam
Şase almadığı zaman
tam şase almadığı zaman.
göstergeler tam olarak göstermez. Fazla gösterir.
Evet.
Benzini, harareti
Şase kablosunu her zaman bu şekilde lehim yapmak
lehim yapıp iletimi daha kuvvetli sağlamak.
daha sağlıklı olur yani.
Tabi daha sağlıklı olur. Şaseyi tam alır.
Kaçak olmaz.
Tabi. Bunlar şaseyle çalıştığı için mecburen bunların lehim olması lazım. Aradan oksit yapıyor zamanla.
Bu şekilde oksiti de önlemiş oluyor.
Tabi tabi. Bu tarafını yapmışlar. Burasını yapmamışlar. Aslında burayı da yapmaları lazım.
Yok, onu biz yeni taktık.
Hmm. Burası.
Kopmuştu kablo.
Bomba.
Şöyle bir daha gösterelim. Evet.